Bizde. Şöhret bizde. Düşmanlarla yarışırız.
Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar, iyi geceler artık size göre günün hangi zakka ve peki saat ise ben bilemem onu. Siz bileceksiniz, ona göre chat'e günaydın, tünaydın ya da iyi akşamlar yazacaksınız. Dilerim gününüz kötü geçmemiştir. Dilerim iğrenç, rezalet, felaket, bok gibi iğrenç bir gün geçirmemişsinizdir. Eğer ki geçirdiyseniz de en içten dileklerimle diliyorum ki bu yayın bir nebze de olsa bunu telafi etmenizi sağlar. Bugün yine yeniden tekrardan tekrardan meratorin, serotonin, endorfin, enorfin, morfin, artık Allah ne kadar mutluluk hormonu verdiyse inşallah hepsinin olacağı bir yayın olacak efendim. Eğer ki siz geldiyseniz ben geldim.
Çakallarla yarışırız. Para çok, para çok. Sosyeteye karışırız. Kaliteyiz çok çok. Ailemiz zirvede, markayız çok çok. Bomba gibi geliyoruz. Ederiz
Selamlar, selamlar, merhabalar Tunca Nehir, hoş geldin. Merhabalar Adana Ros, Aleyna selamlar, selamlar, merhabalar Disiz Berke, hoş geldin. E, Semih Bayram otuz iki, merhabalar Elif Alparslan'ın, Melisler, Banular, e, Şaletler, Emre Seyler, e, Mustafa Berkler, İremsler, Dynamantix'ler, Melisler, Edalar, Hanseriular, Bacılar, Kardeşler, iyi misiniz keyifler? E, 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 e. Ne yaptınız? Selam, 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 selam. Mukabele efendim. Bin mukabele efendim. Bin mukabele efendim. Selamlar, selamlar, selamlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Neler yaptınız dün?